Herkese merhaba. Kendime yeni yıl hediyesi olarak 2021 ajandası aldım ve bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem size de fikir olur. Ajanda arayışında olanlar bu video sizin işinize yarayacak umarım ki. Geçen yıl da ben bir ajanda kullanmıştım. Hemen onu göstereyim ilk olarak. Bu ajandayı kullanmıştım ve gerçekten çok memnun kaldım. Hatta bu ajandanın açılmamışı da var. Bunu birlikte açacağız. İç tasarımla birlikte bakacağız. Bu benim kullandığım ajandam. Bu dolu olduğu için bunu size göstermek istemiyorum tabii ki de. Öncelikle Le Color markasını tercih ettim. Çünkü geçen yıl bunu kullandığım için Fabooks sanırım markası. Bunu kullandığım için artık dedim ki değişiklik olsun. Farklı bir ajanda kullanayım. O yüzden Le Color markasının ajandasını tercih ettim. İkisi arasında karşılaştırma yapacağız. Öncelikle bunu açmak istiyorum. Ben Trendyol'dan aldım. Ama her yerde satılıyor. Yani çiçek sepetinde bile bulabilirsiniz. Her yerde satılan bir ajanda bu. Böyle geldi kutuyla. Gerçekten çok güzel. Hoşuma gitti. Hatta böyle hediye paketiyle gelmiş. Size göstermek istiyorum. Bunları kaldırıyorum. Evet, yeni yıl ajandam bu şekilde. Gerçekten tasarımı olsun, renkleri olsun benim çok hoşuma gitti. Bunun telli olanları da vardı yani bilirsiniz. Aslında onlar daha kullanışlı olabilirdi ama ben böyle tercih ettim. Daha hoşuma gitti. Şöyle kalınlığı ve arka kapak da bu şekilde. Hemen iç sayfalarını tek tek göstermek istiyorum. Ben bunu almadan önce araştırdım. İç sayfalarını çok fazla bulamadım bazı yerlerde. Tabii ki internet sitelerinde var ama hepsi yoktu. O yüzden bu video sizin işinize yarayacak diye düşünüyorum. Hemen başlayalım. İlk sayfası bu şekilde tabii ki. Stickerlar var ama bence yetersiz. Diğer ajandamda daha fazla sticker vardı. Sadece bir sayfa var. Ama güzeller, tatlılar bence. Buraya adınızı yazabileceğiniz bir yer. 2021 ve 2022 takvimi var. Bu şekilde kararlar, değişimlerim, özel günleri yazabileceğiniz yine bir yer yapılmış. Bence çok güzel olmuş. İzleyeceğim filmler ve izleyeceğim tekrar filmler. İki tane sayfa vermişler. Bence bu gayet yeterli olacağını düşünüyorum bir yıl için. Burada da okuyacağım kitaplar. Özellikle bu sayfa benim çok çok hoşuma gitti. Çünkü ben ajandamda okuyacağım kitapların olmasını çok isterim. Ve evet, şöyle bir sayfa var. Planlarınızı yazabileceğiniz ve burada kahve tarifleri var sanıyorum ki. Bura benim çok işime yaramaz ama işine yarayacak olanlar tabii ki bu sayfadan da yararlanabilir. Ve Ocak ayı bu şekilde ilerliyor. Bir sayfa boyunca görüyorsunuz kutucuk şeklinde. Bu gerçekten çok kullanışlı. Hatta burada görüyorsunuz diğer ayları da vermiş. Şubat. Bu sayfalar bu şekilde gidiyor. Buraları geçelim. Yani aralığa kadar gidiyor bu şekilde.
Evet. Aralığa kadar gitti. Evet, Ocak ayına geldik. Ocak ayında bu şekilde göstermiş ve tek tek kutucuklar yapmış. Daha büyük şekilde hafta hafta ilerliyor aslında. Bence böyle daha kullanışlı olmuş. Diğer ajandayı da göstereceğim. Onda iç sayfalar daha farklı ilerliyor. Bunu daha çok beğendim ben bu şekilde olmasını. Çünkü bazı yerler gerçekten boş kalabiliyor diğer ajandada ama bunda öyle olacağını çok sanmıyorum. Yine motive edici sözler de var. Bazıları böyle sayfaları çok fazla sevmiyor ama ben seviyorum. Gerçekten <laughs> benim hoşuma gidiyor. Bu şekilde. Ocak ayı verilmiş. Burada da Ocak ayı verilmiş. Onu çok fazla anlamadım nedense ama. Ocak ayı verilmiş ve bir sayfa boş bırakılmış. Örnek veriyorum. Salı günü daha fazla şeyler yaşadığınız ya da daha çok planınız varsa bu sayfa sizin işinize yarayacak diye düşünüyorum. Yani ben o amaçla aldım. Gerçekten çok hoşuma gitti bu şekilde. Her güne bir kutucuk verilmiş ve bir sayfa boş bırakılmış. Hafta hafta ilerliyor bu şekilde. Evet, buranın niye böyle olduğunu anladım. <laughs> Hafta hafta gittiği için buradaki haftaları vermiş bu şekilde. Ve Şubat'a geçti. Yine bir motive edici söz ve çok tatlı ya, ben çok beğendim, bilmiyorum. Şubat ayını vermiş. Aynı şekilde hafta hafta ilerliyor. Mart ayına geçiyor. Yine bir motive edici söz. Ajanda bu şekilde ilerliyor. Arka sayfasına bakalım. Herhangi farklı bir şey var mı? Burada noktalı kısımlar var. Boş. İsterseniz kendiniz de tasarlayabilirsiniz. Bayağı da fazla. Evet, başka bir şey yok. Böyle devam ediyor. Bu ajandam böyleydi. Bu yıl bunu tercih ettim. Gerçekten beğendim. Hoşuma gitti. Şimdi birazdan arasındaki farkları göstereceğim diğer ajandayla ilgili. Öncelikle ben bunu açmak istiyorum. Şurada açayım. Bu da geçen yıl kullandığım ajandaydı. Bundan iki tane var. Kardeşim sipariş verirken iki tane almış ama birisini kullanmadık. Öylece duruyordu. Ben de karşılaştırma olması açısından güzel olabilir diye düşündüm. Bu ajandayı gösterdiğime göre geçen yıl gösterdiğim ajandaya geçebiliriz. Yani geçen yıl kullandığım ajanda. Yine bu da lastikli ve sert kapak. Bunun kalınlığı daha fazla. Şöyle göstereyim. Daha kalın sayfaları bu şekilde. Bunun stickerları aslında daha kullanışlı diyebilirim. Şöyle görüyorsunuz. Ve gayet de yeterli olmuştu. Hatta benim stickerlarım arttı bile bu şekilde. İki sayfadan oluşuyor.
Yine bu ajandanın sahibi yeri var. Şöyle 2021 takvimi var. Yani 2021'de de bu böyledir diye düşünüyorum. Değişmemiştir. Bunun en güzel özelliği, aslında diğer ajandada hiç ona dikkat etmemiştim. Önemli günler ve tatiller gerçekten yazdığı için benim çok hoşuma gitmişti. Bayramlar, tatiller, özel günler, yani hangi günse gerçekten verildiği için ayrıca bir özellik diye düşünüyorum. Yani bu ajanda bir tık öndeydi o yüzden. Aslında diğer ajanda da olsaydı daha hoşuma giderdi ama maalesef ki. Yine buna da motive edici sözler var. Ve bu ayki hedeflerim adı altında bir sayfa bırakılmış. Ocak ayı bu şekilde burada da. Bütün ayı veriyor bu şekilde. Ve sonrasında tek tek veriliyor. Yani diğer ajanda aslında o yüzden daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ben o yüzden 2021'de bunu tercih etmemin tek sebebi buydu. Şöyle göstereyim. Ocak'tan göstereyim hatta. Bunda mesela Ocak, Şubat, Mart diye böyle aynı yere koymuşlar ama diğerinde her ayın başında var. Umarım anlatabilmişimdir. Mesela Ocak ayı bu şekilde verilmiş ya, günleri burada. Yani bir hafta boyunca burada yazılıyor ve bir sayfa boş bırakılmış. Ama burada tek tek ilerliyor. Yani bu şekilde tek tek ilerliyor. Bazı sayfalar o kadar çok boş kalmıştı ki size anlatamam yani. Bazı sayfalara ne yazacağımı bilememiştim. Her günümüz tabii ki dolu dolu ya da planlı geçmediği için bazı sayfalar boş kalabiliyor. Burada her güne bir sayfa ayrılmış ve Şubat ayına geçtik. Yine bir motive edici söz ve resim var. Ve Şubat ayı. Diğer ajandada bu kısımlar başta toplanmış. Bence öyle olması daha güzel. Çünkü bu biraz o yönden sıkıntılı. Bir de şöyle bir konu. Bu ajandanın sayfaları daha kalın ama diğer ajandanın sayfaları daha ince. Yani bu her kalemi kullanabilirsiniz. Asla arkaya geçmemişti ama diğer ajandada bilmiyorum. Bu bu şekilde ilerliyor. Her sayfa aynı aslında. Bir değişiklik yok. Bunun içi böyle. Böylece gidiyor. Bunda da yine arkada noktalı yer bırakılmış ama 1-2 sayfa. Çok fazla yok. Bu şekilde. Ve burada cep olması benim ayrıca hoşuma gitmişti. Bazı önemli kağıtlarımı buraya koymuştum. Ama diğer ajandada yok. Hatta kağıt kalitesini de size tekrar göstereyim. Zaten ince olmasından anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Bir de mesela özel günler var. 29 Ekim'e mesela böyle bir Atatürk'ün resmini koymuşlar, görüyorsunuz. Ama mesela hangi gün hangi güne denk geliyor onu yazsalardı diğer ajandadaki gibi. Hatta size hemen göstereyim. Mesela burada diyor ki Temmuz, 24 Temmuz gazeteciler ve basın bayramıymış mesela. Bu şekilde görünüyor mu? Mesela Barış ve Özgürlük Bayramıymış. Pazartesi günü Temmuz'un. İşte Sivil Savunma Günüymüş. Regaib Kandili. Yani bu şekilde yazıyordu geçen senedeki ajandada, gerçekten kullanışlıydı. Ama 2021 ajandamda <clears throat> pardon, onlar yazmıyor. Sadece işaret konmuş. Mesela. Yani bugün bir gün ama hangi gün artık internetten bakıp bakıp yazacağım diye düşünüyorum. Şöyle işaretler konmuş. Keşke yazılsaydı diye düşündüm. Ajandalarım böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Ben 2021'de Le Color markasını tercih ettim ama sanırım diğer sene tekrar Fabooks'u tercih edebilirim. Çünkü önemli günlerin yazması ve kağıt kalitesinden memnun kaldığım için olabilir. Ama kullanmadan bir şey diyemeyeceğim. Çünkü bunu da gerçekten çok beğenerek, çok severek aldım. Benim çok işimi göreceğini düşünüyorum. Özellikle bu sayfa tasarımı benim hayalimdeki sayfa tasarımı diyebilirim. Kendim tasarlamış olsaydım da böyle tasarım yapardım diye düşünüyorum. Kullanış açısından bu gerçekten daha iyi olabilir. Mesela örnek veriyorum. Şurada Şubat, Mart diye gidiyor ya bu şekilde. Buraya özel bir şey yazdığım zaman hemen bulabilirim ama diğer ajandada sürekli sayfa karıştırmam gerekiyor. O yüzden biraz yoruyor beni, yormuştu yani. Bu bence benim için bu sene ideal, yeterli olduğunu düşünüyorum. Hatta sayfa sayısını, kalitesini gösterecektim. Çok fazla ince değil bu arada. İnce dediğime bakmayın. O kadar ince değil. Ama bu ajandaki kadar da kalın değil gibi geldi bana. Şöyle anlar mısınız bilmiyorum ama yani bu bir tık daha kalın. Ama daha yazmadım. Belki yazdığım zaman arkaya geçirmeyecek. Yani çok fazla ince değil dediğim gibi. Çok beğendiğim için bu sene Le Color markasını tercih ettim. Benim videom bu kadardı. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.